Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Kafa Topu 2 6. bölümle karşınızdayım. O zaman videoya geçelim.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Çok hızlı bir gol. İlk tercihi süper güç oldu. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Oradan golü var. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Güzel şut. Maalesef kendi kalesine gol attı. Ayağının içiyle vurdu. Bu gole şapka çıkar. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Ceza sahasına doğru. Gol, gol, top file. Fark açıldı. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Havadan vurdu ve gol. Bomba özel gücü kullanıldı. Sahalarda olmasını istemediğimiz bir hareket. İyi vurursa gol olur. Bu golden sonra tribünlerde homurda bam bam bam. Önce sahayı sonra ağları yaktı. Gol, mükemmel bir gol. 45 ateşli top, yok böyle bir gol. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Direkten sektirdi. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Bu golü adeta rakibine hediye. Büyük kaleyle hayatının, aman Allah'ım o nasıl bir gol. Harika. Maçın son 30 saniyesi. Yerden yuvarladı. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Oyuncular süper güçleri tükettiler. Güzel şut. İnanılmaz bir gol. Nefis. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Havadan vurdu. Kale önünde çok bekler. Hakem sarı kartına başvuruyor. Dans eder gibi hareketler yaptı. Hakem maçı bitirdi. Dedik.
10'a 3 kazandım arkadaşlar.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Top atışıyla maç başladı. Her ilk gol çok hızlı geldi. İyi vurursa gol olur.
Kale direğini akıllıca kullandı. Şansını kafayla denedi. İşte bu kadar. Şansını üst taraftan mükemmel bir gol. Golü üstten arıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi kurtardı. Güzel şut. Örümcek ağlarını temizledi. Sürekli 90'ı görüyor. Ve yine kurtardı. Kafayla attı. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Yukarıdan gol peşinde. İşte gol. İşte gol. Artık kalan son 45 saniye. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kaleden uzaklaşma. Skor 4-3. Havadan vurdu. Bu fark kapanabilir. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Maçta son düzlüğe gir. Durum 5-4. Golü üstten arıyor. Kafa vuruşu geldi. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Top kafasında. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Üstten gol peşinde. Tam 90'a taktı. Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. O nasıl bir şut? İyi vurdu. Maçta son anda. Son saniyeler ve gol! Oradan golü var. Hakem son düdüğü çaldı. Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.